Tahmin Kralı YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Kralın kasasıyla krallar gibi kazanmak için yine karşınızdayım. Kasa sistemimiz güzel işler başarıyor fakat izlenme sayımız beklediğim noktada değil. Bu anlamda yeni yılda da kasa sistemimizin devam etmesi adına desteklerinize ihtiyaç duyduğumu belirtmek isterim. Sizden ricam kanala abone olmanız ve videoları beğenmeniz yönünde. Bu şekilde algoritmada ön plana çıkmamızı, abone sayımızın ve izleyici sayımızın artmasını yardımcı olmuş olursunuz. Yeni bir kuponla karşınızdayız. Krallar gibi kazanmak için kralın kasasının yeni gününde, cumartesi gününde bir ikili oluşturacağız. Bildiğiniz üzere yılbaşı nedeniyle zaten ligler de yavaş yavaş devre arasına girecekken ufak bir tatil var. Bu süreçte şu anda gündemimizde Serie A ve Portekiz Ligi'ni ele almayı planlıyorum. Serie A'dan cumartesi günü oynanacak olan Lazio Atalanta ve Portekiz Premier Ligi'nden Porto Boavista karşılaşmalarını elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizler için yorumlayacağım. Çok uzun tutmayacağım videoyu çünkü izlenme sayımızın yeteri düzeyde olmadığını düşünüyorum. Yani analizlerimi paylaşıp sizleri de fazla sıkmadan içeriği sonlandıracağım. Umarım ki izlenme sayımız artar. Daha çok içeriğe yer veririz. Daha güzel kuponlar yaparız. Kralın kasası yine kazanır. Yeniden kazanır. Ocak ayında da kazanır. Şubat ayında da kazanır. Temennimiz bu yönde. Bakalım neler olacak. Evet, haydi başlayalım. İtalya'dan çizmeden başlayalım. Lazio Atalanta maçı ile başlayalım. yirmi iki kırk beşte oynanacak bu mücadele. Stadio Olimpico'da maç saatinde açık bir hava, yaklaşık sekiz derecelik bir sıcaklık bekleniyor. Bu sezon İtalya Serie A'da şampiyonluk yarışı kızgın bir şekilde ilerliyor, kızışmış durumda. Atalanta kırk puanda, Napoli otuz sekiz puanda, maç eksiği olan Inter otuz yedi puanda. Inter de kazanırsa kırk kırk kafa kafaya gelecekler. Lazio çok da geride kalmış değil, otuz dört puanda yarışın içerisinde. Fiorentina biraz koptu, Juventus biraz koptu ama son dönemde Juventus'un da ligde namağlup ilerleyen tek takım olduğunu söyleyelim. Onların da bilekleri bükülmüyor. Belki çok berabere kalıyorlar ama bilekleri bükülmeyen bir takım olduklarını da söyleyelim. Lazio bu sezon tabii yeniden yapılanmaya gitti. Ciro Immobile gibi bir yıldız ile yollarını ayırdı. Immobile Beşiktaş'ın yolunu tuttu ki Beşiktaş'ta da o penaltı kaçırmalarını bir kenara koyacak olursak oynadığı dönemde gol katkısı da veriyor Immobile. Lazio iç sahada sekiz maçta altı galibiyet, bir beraberlik, on yedi gol attı, on iki gol yedi. Atalanta deplasmanda dokuz maçta altı galibiyet, bir beraberlik, on yedi attı, sekiz yedi. Gasperini'nin Atalanta'sı geçtiğimiz yıl UEFA Avrupa Ligi'ni müzesine götürmüş. Bu Gasperini dönemini bir kupa ile taçlandırmayı hem de Avrupa Kupası ile taçlandırmayı başarmıştı. Şimdi hedef Serie A çok gerçekçi bir hedef mi? Atalanta'nın son beş altı senedeki performansını göz önünde bulundurursak oyuncular değişiyor ama sistem değişmiyor. Devamlı başarı var, üst düzey tempo var, yukarıda bir oyun var.
Bunu göz önünde bulundurduğumuzda yani gerçekçi bir hedef olabilir, neden olmasın. Ben bu noktada ama üstü önereceğim. Maç özelinde Lazio'nun da gol bulabileceği bir senaryo bekliyorum. Karşılıklı gollerin olacağı bol gollü bir mücadele bir altmıştan üst denenebilir. Porto Boavista karşılaşması ile devam ediyoruz. Türkiye saatiyle bu mücadelemiz yirmi üç yirmi üç otuzda başlayacak. Dragao'daki bu karşılaşma öncesinde Porto on beş maçta otuz yedi puan topladı. Sporting'de Ruben Amorim ile yollar ayrıldıktan sonra takımdaki düşüş bir anda onların gerilemesine, Porto ve Benfica'nın yeniden yarış içerisinde yer almasına neden oldu. Bence Amorim Manchester United'a gitmekle yanlış yaptı ve bunun da farkındadır diye düşünüyorum. Yani United'da da çok iyi bir gidiş yok. Wolverhampton'a son olarak kaybettiler ve dibe doğru ilerliyorlar. Neredeyse küme düşme hattına gerileyecekler. Tabii devre arası transfer döneminde Amorim'in istediği birkaç oyuncu alınır. Belki Gyökeres sezon sonunda transfer edilir ama orada Sporting'deki rahatını, konfor alanını bozup Manchester'ın yolunu tutması da değişik bir tercihti. Porto'nun Boavista karşısında fazla zorlanmayacağını ve bol gollü bir galibiyet alacağını düşünüyorum. iki buçuk üst ve maç sonucu bire yöneleceğim. Oranına bakalım hemen iki buçuk üst ve maç sonucu bir tercihinin. bir yirmi altıdan denenebilir. Evet, iki orana eriştik diye düşünüyorum. Lazio Atalanta iki buçuk üst, Porto Boavista iki buçuk üst ve maç sonucu bir. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşünceye dek Kralın kasasından bugünlük böyleydi. Hoşça kalın, sağ